Fakat vücut böyle. Vücudu ne biz kendimiz yaptık ne de parayla satın aldık. Al şu parayı, göz ver, kulak ver, ağız ver, burun ver vesaire demedik. Doğrudan doğru bu mülk Rabbimize ait. Peki o bütün levazımatı da ona ait. Niye ona kulluk yapmıyoruz? Yani kimin malını kimden sakınıyorsun diye böyle bir söz vardır ya. Ya bu vücut onun zaten. Niye onun yolunda kullanmıyorsun yani? Niye ibadet etmiyorsun? Ben bunu benzer bir sohbet geçmişti memlekette, onu anlatıvereyim. Bir cenaze vuku bulmuş, akrabalardan biri vefat etmişti. Tavas'a gittik, ben Denizli Tavaslan'ım. Vardık. Tabii aile buradan cenazesini İzmir'den götürdük. Şimdi orada kadın tarafı akrabalar, erkek tarafı akrabalar bayağı kalabalık toplanmışlar. Tabii biz de kadın tarafı akraba oluyoruz. Derken bir sohbet yapıyoruz. Birisi var orada çeşit çeşit şeyler konuşuyor falan. Yanı başındakine sordum. Bu kim dedim böyle bu konuşuyor? O senin dedi teyzenin torunu olur dedi. Bizim akraba teyzenin torunu oluyormuş. Tabii o beni bilmiyor, ben onu bilmiyorum. Dedim Almanya'dan gelmiş uçakla, onlar da cenaze duymuşlardı falan. Neyse ben sohbet esnasında dedim şöyle bir sohbet açtım ben. Dedim isminiz dedim ne kardeşim dedim falan. Halil dedi. Halil dedim seninle biraz sohbet edelim yani. Kızım seni söylüyorum, gelinim sen işit kabiliğimden. Yalnız Halil değil, orada oturanların yarıdan fazlası zaten namaz kılmıyor yani. Duyduk ona. Başında foter var. Halil dedim, sen namaz kılıyor musun dedim. Kılmıyorum dedi. Peki dedim, şu foter dedim yolda giderken bir rüzgar atsa yuvarlanıp gidiyor dedim. Bir vatandaş dedim onu tuttu, çıkardı mendilini, tozunu silkti, buyurun bey ağabey dedi. Bunu dedim teşekkür eder misin, etmez misin? Tabii ederim, adam insanlık görevi yapmış, foterimi tutmuş, tozunu silmiş, ben veriyor. Tabii teşekkür ederim dedi. Peki Halil'cim, bir foterin tozunu silkip sana verene teşekkür etme aklın kabul ediyor da foterin altındaki kafayı veren Allah'a teşekkür etme niye aklın yatmıyor dedim. Namaz ona teşekkürdür. Oruç ona teşekkürdür. İçki içmemek, kumar oynamak, zina yapmamak ona teşekkürdür. Bunu niye yapmıyorsun falan deyince dedi ki benim dedi kalbim temizdir. Ben dedi namaz kılmam ama benim dedi kalbim temizdir dedi falan. İyi tebrik ederim. Kalp temizliği iyidir dedim ben. Yalnız hareketsiz olmaz, ibadet etmen lazım. Kalp temizliği olur falan dedi. Olursa ben dedim akşam dedim bizim eve buyurun. Sana dedim bir 3-5 çeşit dedim yemek hazırlayayım. Yalnız bir şartla elini hareket etmeyecek, kalbini temiz tutarak karnını doyuracaksın Halil. El hareket etmesi yok. Kalbini temiz tutacaksın, karnını doyuracaksın. Bu sefer gülmeye başladı. Dedi ben dedi kimsenin ırzında namusunda değilim falan dedi. Ben yalnız ibadet etmiyorum dedi. Ben geleceğim. Tabii gideceksin. Neden? Hiçbir şey yapmıyorum. İşte hiçbir şey yapmamak da suçtur. Sen şoförlükte anlıyor musun dedim. Evet şoförüm dedi. Şimdi arabayı bindin gidiyorsun. Araba yuvarlandı. Canım ben bir şey yapmadım. İşte bir şey yapmadım ben yuvarlandı.
Yol sağa döndü mü dedim, sağa kıvıracaktın direksiyonu, Halil'im dedim ben. Sola kıvıracaktın, baktım bir tehlike var dedim, ben frene basacaktım. Öyle değil mi? Evet dedi. İşte aynı onun gibi ezan okundu mu namaz kılacaksın. Ramazan geldi mi oruç tutacaksın, içki, kumar, zina dedi mi frene basacaksın dedim ya.
Frene basacak.
Öyle olmazsa cehenneme yuvarlanırsın, gayet basit dedim yani. Hesap meydanda falan. Yahu dedi, şimdi hiç kimse konuşmuyor. Yahu dedi, hoca ile beni kapıştırıyordunuz, hiç dedi beni yardım etmiyor. Ulan hoca değil o, dayım o falan dediler. <laughs> Tabii o bir şey kızsa da ben dayınım diyeceğim, mesele şey yapacağım tabii. Akraba diyeceğim. Tabii başka birinin olsa herif kızıyor, ben senin dayınım derim, mesele hallederiz yani. Hani bunun gibi ben dayım o falan dediler. Böyle geçti yani. Şimdi bunun gibi adam mesela ibadet niyetini bu he?
Şimdi zengin olsan demişim bir de. Zengin olsan ne yaparsın demişim buna da.
Ha dedim o, bak onu unuttum, oğlan aklıma getirdi. Halil dedim ben şimdi dedim Almanya'da bu köyde çalışanlar şu kadar kişi var. Dedim ki Almanya'daki bütün dedim çalışan kimseler getirdi servetini sana verdi. Zengin oldun, zenginin hesap yok. Ne yaparsın dedim. Bak ne yapacağını ben söyleyeyim de noksanlarını sen söyle dedim ben. Evvela deniz kenarında dedim bir köşk alırsın. Denize nazır köşk. Bir. İkincisi araba alırsın dedim, taksi, en güzel taksi kaç milyarsa basarsan para alırsın, en son model taksi alırsın dedim. İki. Üçüncüsü son model dedim. Elbise alırsın. Oldu üç. Hanımını beğenmezsen çok yüksek dedim şeyle hanımı boşayıp genç de bir hanım alırsın dedim ben. Oldu dört. Her üç öğünde de yemeklerinde et yemeği bulundurursun dedim. Oldu beş. Başka dedim noksan varsa söyle, başka ne yaparsın? Para dedim hepsi var.
Gani.
Sen dedi bir şey koymadın dedi falan. Hepsini saydın dedi falan. Peki Azrail Aleyhisselam geldi, enseyi tokada vurduğu an dedim. Etler dolapta kaldı. Taksi dedim evin önünde. Genç hanım sarayda kaldı. Elbiseler de dedim askıda. Hallim dedim kefinden gitti dedim toprağın 1,5 metre altına ne kapı var ne pencere var. Girdi. Oradan namaz, oruç, ibadet sorulacak. Bu da yok insan bu kadar ahmak olur mu dedim ya, biraz kafa çalıştırsana sen.
Halil de.
Ama bu sene olmaz da 50 sene sonra olur, 20 sene sonra olur. Yani mutlaka gidilecek yer burası.
Amenna.
Başka yol yok.
Şüphe yok.
Ne vakit gidersen git yani. Netice budur falan dedim.
Gideceksin ya.
Gideceksin ya dedim falan.